Arkadaşlar, şu an çok tuhaf bir şey buldum. Bu Minecraft portalına benziyor. Belki bu sayede cehennemden kurtulabilirim. Hadi gidelim.
Arkadaşlar, yanlış yere ışınlandım galiba.
Kadınlar tuvaleti mi? Lan bu gerçek mi?
İmdat!
Sapık var! Çabuk polisi arayın.
Arkadaşlar, az önce portaldan çıktım ama yanlış yere ışınlandım. Kadınlar tuvaletine ışınlanmışım. Ah lan, kadınlar hala peşimde. İşte şimdi boku yedim.
Arkadaşlar, galiba işi iyice büyüttük. Polisi de aramışlar. Şu an polisler de peşimde. Yakalarlarsa kemiklerimi kırarlar. Sanırım bu sefer sıçtım.
Arkadaşlar, polisleri atlattım. Şimdi portala geri dönmem lazım. Yoksa burada beni yaşatmazlar. Gerçi zaten ölüyüm. Arkadaşlar, portalı görüyorum. Çaktırmadan yaklaşmam lazım. Hala etrafta polis olabilir.
Evet arkadaşlar, cehenneme geri döndüm. Portala girmez olaydım. Neyse, biraz dinlenip yeni bir plan yapacağız. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi eyvallah.